Kedinizin kötü hava koşullarından önce tuhaf davrandığını hiç gördüyseniz bunu dinlemeniz gerekiyor. Meğer hayvanlar bizim en iyi uyarı sistemimiz olabilirmiş. İşte nasıl yapıyorlar. Bazı hayvanların süper duyuları var. Deprem uyarıları, fırtına tahminleri, hatta tsunami uyarıları gibi şeylerden bahsediyoruz. Köpekler ve kediler bir depremden saatler önce huzursuzlanabilir veya saklanabilirler. Bizim hissedemediğimiz titreşimleri algılarlar. Kuşlar bazen fırtınalardan ve tsunamilerden önce uçup gider veya sessizleşirler. Hava basıncı değişikliklerini hissederler. Hatta inekler ve atlar bile felaketler vurmadan önce alışılmadık gruplar halinde toplanabilirler. Bu hayvan davranışlarına dikkat ederek dünyanın bazı yerlerindeki insanlar erken harekete geçtiler ve bu hayat kurtardı. Bir dahaki sefere evcil hayvanınız garip davrandığında belki de sadece dramatik davranmıyordur. Bu, doğanın erken uyarısı olabilir. Onu görmezden gelmeyin.